Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile makine öğrenmesi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Lojistik regresyon yapısı içerisinde ikili veya işte binary olarak geçen 0 ve 1 sayılarının oluşturduğu bir bağımlı değişken veya bir kategorize edilmiş değişkenin içerisinde bağımlı değişken olacak tabii ki bu. İki kategori yapısını kullandığımız lojistik regresyon türüne ikili lojistik regresyon demiştik. Daha sonra ne yaptık? Bu bağımlı değişkenin içerisindeki kategorize edilmiş sayı, yani kategori sayısını ikiden fazla şekilde gördük ve buna ne dedik? Çok terimli lojistik regresyon yapısı. Burada dikkat etmemiz gereken nokta bu sınıflandırma içerisindeki değerlerin birbirleri arasında herhangi bir üstünlüğü veya herhangi bir hiyerarşik yapısının olmaması gerekiyordu. Eğer böyle bir durum var ise, yani bağımlı değişkenin oluşturduğu değerler arasında herhangi bir sıralama önem seviyesi var ise bu durumda sıralı lojistik regresyon dediğimiz bir yapıyı kullanmamız gerekiyor. Bununla ilgili yine bir örnek yapmaya çalışacağız. Daha önce regresyon yapısında kullandığımız bir şarap veri seti vardı hatırlarsanız arkadaşlar. Öncelikle o data seti üzerinden çalışalım. Şuraya data isminde ben oluşturmuştum. Şuradan özellikten alalım. Şuraya getirelim. Import pandas as pd diyelim. Data eşittir bir CSV dosyası okuyacağız. Geldim şöyle eşittir dedim. Şurayı düzenleyelim. Şarap nokta CSV diyorum arkadaşlar. Veri eşittir data nokta copy diyerek kopyalama işlemini gerçekleştirelim. Print veri diyelim. Veri setimizi bir yazdıralım arkadaşlar. Şimdi daha önce de kullandığımız regresyon yapısında da kullandığımız bir data setiydi. Bu data seti içerisinde bir şarap için içinde kullanılan yapıların bağımsız değişken şeklinde işte şeker oranı veya sitrik asit gibi değerleri bu noktada bakın görmüş olduğunuz gibi değerler burada. Buna karşılık olarak sonuçta çıkan şarabın bir kalite düzeyi vardı arkadaşlar. Bunlar normal sayısal olarak küçükten büyüğe sıralandığı zaman Daha iyi kaliteli anlamına gelen bir yapıda aslında. Yani 5 numaralı kalite 4 numaralı kaliteden yüksek. Şimdi bu yapıyı mesela şu şekilde de düşünebilirsiniz. Mesela kaliteler bir kategori, yine kategorize edilmiş ama mesela bunları şöyle düşünebilirsiniz. İşte atıyorum 3 değeri düşük kalite, işte atıyorum 4 değeri orta kalite, 5 değeri kaliteli, iyi kaliteli, daha iyi kaliteli şeklinde birden fazla bir sınıf yapısı olduğunu düşünün arkadaşlar ve bunlar kendi aralarında bir önem seviyesine sahip. İşte bu gibi yapılarda biz elimizdeki data seti üzerinden lojistik regresyon yapısını kullanabiliyoruz. Şimdi öncelikle eksik bir veri yoktu ama tekrardan bir şöyle bir kontrol edelim. Print sum diyelim. Herhangi bir eksik gözlem değerimiz yok arkadaşlar. Şimdi bir de bu bağımlı değişken olarak kullanacağımız quality yapısını şöyle bir kopyalayalım. Bunun içerisindeki unique değerlere bakacağım. Şöyle geldik. Bunun içerisine unique yapısını gönderiyorum ve çalıştırıyorum arkadaşlar. 5, 6, 7, 4, 8 ve 3 şeklinde burada 6 adet sayı var. Dediğim gibi bu sayı yapıları aslında şöyle de düşünebilirsiniz. İşte 3 değeri kalitesiz, işte 4 değeri onun bir üstünde kaliteli, işte 5 değer orta kaliteli, daha iyi kaliteli, 8 işte mükemmel kaliteli şeklinde düşünebilirsiniz. Sonuçta bu değerler arasında aslında bir hiyerarşi mevcut arkadaşlar ve tabii ki bunlar kategorize edilmiş durumda. Şimdi o zaman ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bu değerlere karşılık benim bir kodlama işlemi gerçekleştirmem gerekiyor. Yani bir sıralama olduğunu makine öğrenmesine bildirmem gerekiyor arkadaşlar. Peki bunu kategorize edilmiş, yani bir kategorik değişken yapısına nasıl çevirebiliyoruz? Şimdi bunun için yine scikit-learn kütüphanesinden faydalanabiliyoruz arkadaşlar. Import dedikten sonra ordinal, bakın burada direkt çıktı zaten. Ordinal encoder yapısı ortaya çıkıyor. Ordinal encoder yapısı eğer kategorik değişken içerisindeki değerler arasında hiyerarşik bir önem seviyesi varsa genellikle kullanılan bir encoder yapısıdır arkadaşlar. Peki bu nasıl oluşturmamız gerekiyor? Bu yapı nasıl çalışması gerekiyor? Öncelikle kategori diye bir liste oluşturuyorum arkadaşlar. Kategori diye bir liste oluşturuyorum. Ve elimdeki orijinal data setindeki değerleri küçükten büyüğe doğru bir sıralama işlemini gerçekleştiriyorum. Bunu neden yapıyorum? Bu kategori değerlerini, yani 3'ten başlayıp 8'e kadar giden değerleri ordinal encoder ile 0 değerinden başlatıp 0, 1, 2, 3 şeklinde sıralı bir encoder yapısını oluşturmaya çalışıyorum.
3 değeri, 4 değeri, virgül, 5 değeri, virgül, 6 değeri, virgül, 7 değeri, virgül, 8 değeri. 6 adet bunu yazdık. Bunlar dediğim gibi bunları 3, 4, 5, 6 diye de düşünmeyin. Mesela orijinal data setinde şunu yazdığını varsayın. İşte 3 kalitesiz, 4 ne diyelim işte düşük kalite, 5 orta kalite, işte 6 değeri daha iyi kalite, 8 mükemmel kalite gibi bu yazıların yazdığını düşünün. Yani sayı değil de sonuçta bunların hepsi bir kategori ve kendi arasında da hiyerarşik bir önem seviyesi var. Çünkü daha iyi olanı ortaya çıkartabilmek adına biz makine öğrenmesine bu sıralamayı öncelikle göstermemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki bunu oluşturduk. Yani istediğimiz sırayla kategori yapısını oluşturduk. O zaman ordinal encoder yapısını şöyle bir değişkene atayalım arkadaşlar. Ordinal encoder'ı çağırıyorum. Bunun içerisine kategoriler şeklinde bir parametre alıyor arkadaşlar. Şöyle kategoriler şeklinde bir parametre alıyor. Ve bu parametre değerini bir liste içerisinde belirtmem gerekiyor. Ve bu liste içerisine yukarıda oluşturmuş olduğum sıralı şeklinde, yani küçükten büyüğe doğru, yani önemsizden önemliye doğru sıralama yapısını oluşturduğum kategori isimli listeyi Ordinal Encoder içerisindeki kategoriler isimli parametreye bir liste içerisinde göndermem gerekiyor. Yani aslında yaptığım işlem tamamen bu arkadaşlar. Sonra bu yapıyı fit etmem gerekiyor. Şimdi şu quality yapısını artık böyle Türkçe'de çevirelim. Yeni bir değişken oluşturalım arkadaşlar. Bu değişkene de ne diyelim? Şöyle kalite adını verelim. Eşittir diyorum. Bu yapmamdaki amaç bunun encoder değerlerini yeni bir değişkene atayacağım. O değişkene de kalite adını verdim. Oe nokta fit transform diyorum arkadaşlar ve bunun içerisine veri yapısından neyi encoder edeceğim? Buradaki quality yapısını encoder edeceğiz arkadaşlar. O yüzden bunu buraya yazıyoruz. Yine şöyle bir values nokta reshape demem lazım. Yoksa hata alacağız arkadaşlar. Yine eksi 1 artı 1 şeklinde bunu oluşturmam gerekiyor. Şimdi kalite ismini oluşturduk. İsterseniz şöyle bir yazdıralım. Print veri diyelim. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak arkadaşlar.
Şimdi bakın quality'nin yanında kalite isimli yine bir değişken oluştu. Bu değişken yapısı aslında bu aradaki quality yani kalite yapısına karşılık bizim burada belirttiğimiz, yani data setimizin içerisinde bulunan 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 değerlerini küçükten başlayarak 0, 1, 2, 3, 4, 5 değerleri ile bir değişikliğe götürecek ki sıralı bir encoder yapısını oluşturmuş olalım. Bunu nasıl şöyle gösterebiliriz? Ne yapalım? Şöyle veri diyelim. Bir liste açalım. Yine veri diyorum ve bu verinin içerisine quality'yi öncelikle gönderiyorum arkadaşlar. Ve bu quality yapısına örneğin 3 değeri. Bu ne demek? Elimdeki data setinde bulunan quality değerinin 3 olduğu durumu bana bir filtrele diyorum. Ve bu filtrelemenin sonucunda da iki tane daha sütun getirsin. Yani karşılıklı görmek için yapıyorum bunları. Doğru bir eşleştirme yapmış mı? Bunu görmek için yapıyorum arkadaşlar. Yine iç içe bir liste oluşturuyorum. Şuradan quality yapısını aldım. Şuraya tekrardan yapıştırdım. Ve bunun yanına da virgül diyorum. Yine oluşturdum. Kalite isimli değişkeni de bu noktada çağırabiliyorum. Şimdi çalıştırdığım zaman bir filtreleme işlemi gerçekleştirecek. Quality değeri 3 olan bütün değerleri getirecek ve bütün değerleri de iki sütunla getirecek. Bir quality'yi getirecek, bir de buna karşılık kaliteyi getirecek. Şimdi çalıştıralım. Neden bunu yaptık onu öncelikle söyleyelim. Doğru bir eşleştirme yapısını gerçekleştirdik mi ona bakacağız. Çünkü elimizdeki kategori yapısında, yani orijinal data setinde quality yapısında 3 değerini ben ordinal encoder ile 0 değeriyle değiştirmem gerekiyordu. Bunu doğru yapmış mıyız ona bakıyorum. Bakın 3 değerine 0 değerlerini bildirmiş. 4 değerine ne yapması gerekiyor? Yine aynı sıralama içerisinde arkadaşlar. Bu durumda 1 değerini, yani buna karşılık kalite değerinin 1 olması gerekiyor 4 değerine. 5 değerinde yine aynı şekilde kaliteye 2 değerini vermesi gerekiyor. Bunları kontrol ediyorum şu anda. Hepsini tabii ki kontrol etmeye gerek yok ama az olduğu için teker teker şöyle bir bakıyoruz. 6 değeri, yani elimizdeki orijinal data setinde quality yapısının 6 olduğu değer artık yeni encoder yapısıyla kalite içerisinde 3 değerine tekabül ediyor. Yine 7 değerine bakalım. Burada da 4 değerini vermesi lazım. Ve 8 değerine de yine baktığımız zaman artık kalite değerinin 5 olduğuna bakıyoruz. Yani küçükten büyüğe verdiğimiz kategori listesi artık sıfırdan başlayarak birer değer olarak karşımıza encoder edilmiş halde çıkıyor. Bunların sayı olması tamamen dataseti ile ilgili. Dediğim gibi burada orijinal datasetinde 3 yerine kalitesiz, 4 yerine orta kalite, 5 yerine kaliteli, 6 yerine daha iyi kaliteli şeklinde Yazılar da yazabilirdi. Yine aynı mantık çerçevesinde ben bu kategori listemi bildirecektim. Daha sonra ordinal encoder yapacaktım ve yine benim verdiğim sıralama yapıma göre sıfırdan başlayarak yukarı doğru bir encoder, ordinal yani sıralama encoder yapısını oluşturacaktı arkadaşlar. Peki artık bunu da gördüğümüze göre şurayı bir silelim. Şu quality ile bir işimiz kalmadı. İsterseniz bu quality'yi tekrar bir sileyim ben. Veri nokta drop diyelim. Şöyle columns diyelim arkadaşlar. Şunu da şuradan kopyalayalım, yapıştıralım. Axis değerini 1 gönderelim. Artık print veri dediğimde buradaki quality değeri ortadan kalkacak ve artık yeni oluşturmuş olduğumuz kalite değişkeni ortaya çıkacak arkadaşlar. Yine aynı şekilde aynı isimle bir değişikliğe gidebilirdiniz ama ben yeni bir sütun açmak için sizlere bunu da göstermiş oldum arkadaşlar. Peki bunu da yaptık. Bu sefer ne yapmamız gerekiyor? Artık bağımlı değişkenimiz bizim kalite. Ve kalite değeri arkadaşlar 6 tane kategori değerinden oluşuyor. Şimdi o zaman öncelikle y diyelim. Bağımlı bağımsız değişken ayrımını bir gerçekleştirelim. Şuradan y'ye kaliteyi gönderdim. X eşittir diyorum. Veri nokta drop kaliteyi buradan açacağız artık arkadaşlar. Columns yapısından şöyle kalite diyelim. Axis değerinde 1 gönderdiğimizde bu işlemi gerçekleştirmiş oluruz. Peki eğitim ve test datasetini ayıralım. From scikit-learn nokta model selection import train test split diyorum. X test, pardon, x train virgül x test virgül y train virgül y test şeklinde değişkenlerimizi oluşturduk. Artık bunun ezberledik yani çünkü her işlemimizde bunu gerçekleştiriyoruz. X'i gönderdim, Y'yi gönderdim. Random state'ten önce bir test size göndermem gerekiyor. Bir de random state 42 olarak gönderdim. Artık eğitim ve test data seti olarak ayırma işlemini de gerçekleştirdim. Bir sonraki adımımız neydi arkadaşlar? Biz X yapılarını bir standartlaştırma işlemini uygulamamız gerekiyordu. Yine şuradan Ordinal Encoder tarafından Standard Scaler'ı da buraya ekleyelim. SC eşittir dedikten sonra Standard Scaler nerede? Burada. Burayı oluşturuyorum. Öncelikle X train'i oluşturacağım arkadaşlar. Sc nokta fit transform diyorum ve X train yapısını buraya gönderiyorum.
Daha sonra x test yapısı için bu işlemi gerçekleştireceğim. Zaten yukarıda eğitildiği için fit yapısıyla sadece transform ifadesini kullanabiliriz. Şöyle de test diyoruz arkadaşlar. Standartlaştırma işlemini de yaptık. Artık modelimizi kurabiliriz. Bunun için yine from scikit-learn üzerinden linear model diyorum ve import dedikten sonra lojistik regresyon yapısını çağırıyorum. Model eşittir diyorum arkadaşlar. Lojistik, şöyle lojistik regresyon diyelim. Buna da bir random state gönderelim. Daha sonra model nokta fit işlemini uygulayacağım. Modelimizi eğitiyoruz artık. X train, Y train ile. Daha sonra bir tahmin değeri almam gerekiyor. Bunun için model nokta predict diyorum ve x test değerini buraya gönderiyorum. Artık model yapımızı da fit ettik ve bunu karşılık oluşan modelden tahmin değerlerini de oluşturduk. Artık ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bir başarı puanı almamız gerekiyor. Yani doğruluk oranını almamız gerekiyor. Yine from scikit-learn üzerinden metrics diyelim. Import dedikten sonra şöyle confuse matrix yapısına da bakalım. Bir de doğrulama skor yapısını da bakalım. CM diyelim şöyle confuse matrix'i çağıralım arkadaşlar. Y testi gönderiyorum buraya. Daha sonra da tahmin değerini gönderiyorum. Print CM diyelim arkadaşlar. Şunu bir çalıştıralım öncelikle. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 yapısı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yapısı. Yani 6'ya 6'lık bir hata matrisi yapısı kurdu arkadaşlar. Köşegen değerlerimiz ve bunların dışarısında kalan değerler, yani true ve false yapılarını oluşturduğumuz değerler. Tabii ki bize asıl önemli olan nokta başarı, yani doğruluk puanlamasıdır arkadaşlar. Hemen isterseniz onu da şuradan silelim. AGS diyelim. Hemen şöyle score yapısını çağıralım. Y test diyorum ve buna karşılık oluşturmuş olduğum tahmin değerini giriyorum. Print AGS yapısını buraya çağırıyorum ve çalıştırıyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak.
Bu arada şu hata dönüyorsa, bir iterasyon hatası dönüyorsa onu şöyle çözebilirsiniz. Maksimum iter örneğin 1000 gibi bir sayı girin arkadaşlar. Aynı hatayı devam ediyorsanız iterasyonu yükseltebilirsiniz. O yüzden onu silecektir. Şu değeri şöyle yüzde çarpalım ki yüzde olarak tekrar daha rahat bir şekilde görelim arkadaşlar. Başarı puanımıza baktığımızda %57.49 olarak bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Şuradaki random state'i örnek veriyorum. Şuradaki random state'i sildiğiniz zaman neden biz random state kullanmıştık oraya? Sabitleme noktası için kullanmıştık. Şimdi bunu tekrar çalıştırdığım zaman arkadaşlar bakın yine farklı bu sefer. Çünkü farklı yerlerden kesme işlemi gerçekleştiriyor. Farklı farklı başarı puanı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tekrardan dönelim. Yine bir önceki videoda göstermiş olduğum cross validation yapısını da bu noktada kullanabilir. Ortalama olarak bir başarı puan yapısını da alabilirsiniz. Burada göstermek istediğim yapı tamamen aslında bu ordinal encoder yapısıydı arkadaşlar. Çünkü ilerleyen süreçlerde bu yapıları yine lazım olacak. Şimdiden yine cebimize koyalım arkadaşlar. Lojistik regresyon yapısı da genel itibariyle böyle arkadaşlar. Hiperparametre tanımlamaları çok fazla kullanılmıyor ama tabii kullanıldığı noktalar da var. Ama şunu da söyleyeyim. Şimdiye kadar anlattığım modelin içerisinde kullanılan veya bundan sonraki model içerisinde kullanılan birçok parametre var. Bu parametre yapılarının tamamını teker teker incelemek, teker teker öğrenip teker teker anlatabilmek çok mümkün bir şey değil. Çok vaktimizi alır ve çok da kafa karışıklığına neden olabilir. Biz bu noktada temel eğitim anlamında ilerlediğimiz için arkadaşlar en basit yapıda sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ama siz merak ediyorsanız işte atıyorum başarı puanındaki değişiklikler. Bunun için lojistik regresyonda neler değiştirebilirim diye örnek veriyorum, tamam. Başka bir modelde de olabilir. Lojistik regresyon içerisinde alabilecek parametreleri giderseniz scikit-learn kütüphanesinin lojistik regresyon alanından internetten bunun dokümantasyonuna rahatlıkla bakabilirsiniz arkadaşlar. İşte mesela şöyle Google'a yazdınız scikit-learn lojistik regresyon. Hemen ilk siteye girdiğiniz zaman zaten bizim kullandığımız yapı ortaya çıkacaktır. Bakın ne diyor? Scikit-learn.linearmodel.regression, yani aslında bizim lojistik regresyon yapısını tanımladığımız lineer model üzerinden bu işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Burası lojistik regresyon için bir dokümantasyon alanıdır arkadaşlar. Bu bütün parametreler için, işte atıyorum şimdiye kadar anlattığım bütün modeller için, hatta Bu sadece makine öğrenmesi veya veri analizi olarak düşünmeyin. Python üzerinde kullanmış olduğunuz bütün kütüphane yapılarının buna benzer dokümantasyonları vardır. İçerisinde kullandıkları fonksiyon yapıları, bu fonksiyonların kendi içerisine aldıkları parametreler, bunlar ne işimize yarıyor? Bunlarla ilgili merak ediyorsanız bu şekilde dokümantasyonları sık sık inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi biz şu anda örnek veriyorum. İşte lojistik regresyon içerisinde bir parametre yapısı kullanmadık. İşte atıyorum cezalandırma parametreleri mevcut. İşte sınıf ağırlıklaştırılması var arkadaşlar. İşte random state, bunu bizim yine kullandığımız yapı. Çözücü var. Mesela solver diye bir yapı varmış. Burada bunu anlatıyor. İşte maksimum iterasyon, multi-class yöntemleri. Şimdi bunları her anlattığım model için hepsini böyle teker teker incelemeye kalkarsak gerçekten hem vakit anlamında çok problemler olabilir. Hem de kafa karışıklığı istemediğim için temel anlamda anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ha hocam siz hepsini biliyor musunuz derseniz tabii ki bilmiyorum. Yani benim de yine karşıma çıktıkça, inceledikçe, okudukça öğrendiğim konular bunlar. O yüzden hepsini öğrenmeye çalışmayın. Karşınıza yarın başka bir durum çıktığı zaman, başka bir yapı çıktığı zaman ya hoca bunu anlatmamıştı gibi bir boşluğa düşmeyin diye aslında bu küçük konuşmayı sizlere yapmak istedim arkadaşlar. Umarım güzel gidiyoruzdur. Umarım eğlenceli gidiyoruzdur. Umarım öğrenerek gidiyoruzdur arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.